Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Car Parking oynuyoruz. Arabamıza çıktık. Şurada bir yerde Umut Talha var. İşte şurada. Bunu yakalamaya çalışırsam arabamız çok kayıyor. Allah çok kayıyor. Umut Talha neredesin? Arkadaşlar şu an Umut Talha'yı bulmaya çalışıyorum. Araba kaymazsa çok rahat çıkacağım. Dur. Ha, burada buldum arkadaşlar. Önüne çıktı işte. Dur. Umut Talha beni takip et. Bak geliyorum. Buradayım. Takip et. Hı. Arkadaşlar gidiyorum. Benim arabam ondan hızlı olduğu için beni yakalayamıyor. Yani beni bulamıyor. Ha, geldi ama ben girdim arkadaşlar yine çıkamıyorum. Ya beni beklemiyor. Geliyorum. Arabayı yavaş. Araba yavaşladı diyor ya. Neyse. Dur. Dur Umut Talha'ya bir mesaj atacağım. İnşallah durur da. Şuradan. Ha, tüm. Ya tüme girsene. Tamam. Yazıyorum. Evet yazıyorum. Şimdi yazalım. Köprüye gir. Köp. Nerede P harfi ya? Ha, köprü. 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 Y. Köprü. Köprü. Y. Gir. Gir. Yazdık arkadaşlar. Şu an oynuyoruz. Umut da şurada. İnşallah görmüştür. Köprüye gir dedik. No. Ya girsene. Beni takip et. Heh. Ben vallahi köprüye girdim. Ne yapmış? No. Ölmem ölmem ölmem. Neyse biz gidiyoruz.
Evet, gidiyoruz. Yalnız arabamı beğenenler abone olsun, bir de yoruma yazsın. Abi arabam çok güzel falan filan diyebilir. Yalnız oynayanlar da ben oynuyorum desin. Umut Talha nerede ya? Onu bulayım. Oo, arkamdan geldi. Arkamdan geldi. Arkadaşlar araba paramparça oldu şu anda. Ne bileyim. Arkamdan gelseydi de. Yani köprüden şu. Arkadaşlar buna bakmayın. Öyle geliyor. Umut nerede ya? Umut'u arıyorum şu an ama yok. Umut, Umut. Umut neredesin? Umut. Umut nerede ya? Nerede? Köprüde. Ha tamam, köprüdeymiş. Şimdi anladım. Haritadan baktım. Evet gidiyor. Allah çok kaydı araba. Arkadaşlar yarış yazmış. Hemen şuraya olur yazalım. Kırmızı.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Şu an oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar at yazacaktık. Ar yazmışız. Neyse bir şey olmaz. Ben gidiyorum. Demiş ki yorumlara bakayım. Ama paralı değil. Neyse hadi paralı olmasın diyorum da geçiyorum. Şimdi Umut Talha'yı bulmak vardı. Ne oluyor ya? O ses ne be? Bakayım ne oluyor ya? Gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum arkadaşlar. Arabam delirdi ama şu anda. Gerçekten. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Arkadaşlar araba çok kaydı. Çıkamıyorum yoksa. Gerçekten çıkamıyorum. Hadi gidiyorum arkadaşlar. Çok iyiyiz şu anda. Evet. Arkadaşlar araba delirdi. Neyse. Sonra devam edeceğiz. Şu anlık görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Birazdan devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar da sesim şu an yankılanıyor. Çok konuşmak istemiyorum. Apartmanın içindeyim şu anda. Oyundan çıktık. Araba hasar görmüştü. Şimdi işte birazcık konuşamayacağım sizlerle. Şimdi görüşürüz. Tekrardan açacağım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şu anda. Öyle işte çıktık, araba hasar görmüştü. İşte öyle işte. Şimdi şey yapıyoruz. Böyle videomuzu kapatalım işte. Başka zamanlar daha yeni videoları gelir arkadaşlar. İşte bu simülatöründe videolara atabiliriz. Şu an video kanalımda yüklü bir tane. Bugün attık daha. Onları da izlemeyi unutmuyorsunuz. Ve sizleri öpüyorum. Görüşürüz. Allah, kapatamadım arkadaşlar. Ben kapatıyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Sizleri öpüyorum. Görüşürüz.